Herkese merhabalar. Bu dersimizde trigonometride daha önceki derslerde çokça konuştuğumuz adı geçen akraba açılar ne demek onu konuşmaya çalışacağız. Tabii bu akraba açıları bulurken sıfır derece, doksan derece, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve sıfırın dengi olan üç yüz altmış dereceden faydalanacağız. Yani aslında sıfırı çok kullanmayacağız. Sonuçta çok etkisi yok. Kullanacağımız açılar pi bölü iki, doksan, pi, üç pi bölü iki ve iki pi olacak. Şimdi e, ne demek istediğimi biraz özetleyeyim, ondan sonra başlayalım. Çünkü bir tanesini gördükten sonra diğerlerini o formata göre düzenlemek çok zor değil. Kolay bir konu. E, amacımız ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgelerdeki büyük açıları, ya mesela sinüs iki yüzü veya kosinüs üç yüz yirmiyi birinci bölgede bir açıyla, işaretine bakmadan bir açıyla eşleştirmek ki öyle olacak. Yani onun sinüsü belki bu bölgede bir açının sinüsüne veya kosinüsüne eşit olacak. Peki şimdi teknik olarak bu dört tane açıdan iki tanesi paydasında iki olanlar e, çok benzer hareketler yaptıracaklar. Az sonra kanıtlarını da göstereceğim. Yine aynı şekilde paydalarında bir olan pi ve iki pi de benzer mantıkla yine işlemlerde, az sonra göreceğimiz işlemlerdeki sebebini burada anlatacağım. E, aynı e, hareketleri yapacaklar. Ne demek istediğimi bir konu, e, bir e, tip üzerinde göstereyim. Mesela ilk olarak pi eksi x açısı. Şimdi pi eksi x'i gördüğümüzde burada yüz seksen dereceden, yani pi'den sol tarafa, hani sonuçta bu tarafa doğru açılar büyüyor değil mi? Pozitif yönlü. O zaman geriye doğru gitmem lazım. Negatif yönde x kadar gitmem lazım. Yani aslında ikinci bölgedeki açıları konuşacağız. O yüzden birinci bölgedeki akrabalarını bulabilmek için de şu tarafa ve bu tarafa temsili çizimler yapacağız. Peki şurada aklınızda bir iki tane soru olabilir. Önce onu gidereyim. Şimdi pi eksi x'i gördüğümüzde pi'den geriye doğru eksi x demiş çünkü negatif yönde x kadar gittik. İkinci bölgede olduğunu söyledim. Aranızda bazıları diyebilir ki hocam ya x'in kendisi negatifse veya hocam x çok büyükse fazla geriye gidip işte birinci veya dördüncü bölgeye gidebilir miyiz? Bunların hiçbirini kafas-, kafanıza takmayın. Çünkü x geniş de olsa, çok büyük bir açıda olsa, negatif de olsa az sonra yapacağımız kanıt hepsi için geçerli. Yani x'in dar falan olmasına gerek yok. Onu da bir örnek üstünde göstereceğim. Şimdi olayı uzatmadan konuya başlayalım. Peki elimizde bir tane alfa açısı var. Şimdi başlangıç noktasının burası olduğunu biliyorum. Alfa açısı burada. Şimdi bu alfa açısı için bir dik üçgen oluşturduk. Nedir bu? Burası bir kadar değil mi? Yarıçap. Burası kosinüs. Tabi nokta uzunlukla e, Aynı oluyor burada pozitif olduğu için. Bu noktaya vurduğumda burası sinüs, o da buna eşit oluyor. Yani aslında şurası sinüs değil mi? Burası kosinüs. Burası da bir yarıçap. Şimdi bu alfayı yüz seksene tamamlayan açı kimdir? Pi eksi alfadır. Bir de pi eksi alfa çizelim. Pi eksi alfayı çizebilmek için şunu yapmak lazım. Şu kadar pi eksi alfa gitmek lazım. Tamamı yüz seksen ya. O zaman demek ki aşağıda alfa bırakmak lazım. Şu an maviyle gösterdiğim açı pi eksi alfa. Zaten onu arıyoruz. Hani pi eksi x'in nasıl davrandığına bakacağız ya, bu bir kanıt olacak. Şimdi alfanın karşısında ne vardı? Sin alfa vardı. Şimdi şuna dikkat edin. İçini şu an siyaha boyadığım üçgenle şimdi siyaha boyadığım üçgen eş değiller mi? Niye? Çünkü alfa doksan, doksan eksi alfa, alfa burası doksan biliyoruz. doksan eksi alfa. Bakın açılar aynı, benzerler ama yetmedi. doksanın karşısı yarıçap bir. doksanın karşısı bu da bu doksan ya, doksanın karşısı yarıçap bir. Demek ki eşler. O zaman buradaki uzunluk sin alfa aynen burada değil midir? Burası sin alfadır. O zaman şuraya dokunduğumda burası sin alfa oluyor. Demek ki yüz seksen eksi alfa kadar gittiğimde oluşan açımız pi eksi alfa ya. Hani sonuçta burada alfa bıraktığıma göre pi eksi alfanın şu noktasının hani şu ordinatı onun sinüsü değil miydi? Yani sinüs pi eksi alfaydı. Kime denk oldu burası bu uzunluk? Şu üçgene baktığımızda aslında alfa açısının sinüsüne eşit. Vay. Demek ki e, hani biri bize pi eksi alfanın sinüsünü sorarsa, ki böyle ezberler yapmayacağız, genellemeler yapacağız tabii de çok da basit olacak az sonra. Biri bize pi eksi alfanın sinüsünü sorduğunda onunla uğraşacağımıza sinüs alfaya bakalım. Yani mesela biri size sinüs yüz kırkı sorsa sinüs kırka bakın. Aynıymış. Şimdi genellemelerimiz olacak az sonra, merak etmeyin. Bunu öylesine yazdım. Bakın bu çıktı demek için. Şimdi şuraya bir bakın. Burası ne? Kosinüs demek ki doksan eksi alfanın karşısı. Burada da doksan eksi alfa var. Hani alfa burası ya. doksan eksi alfanın karşısı da bununla aynı olacak. Yani şunu diyorum. Şu uzunluk şu uzunluğa eşit. Eğer burası kos alfa kadarsa solda kaldığım için burası eksi kos. Şu nokta eksi kos alfa olmalı. O zaman bu noktada bunun apsisi olduğuna göre, bunun apsisi de geldiğim açının e, kosinüsü olduğuna göre demek ki kosinüs pi eksi alfa aslında nokta olarak eksi kos alfaymış. Gördünüz mü? Bakın bu sefer eksilisi oldu. Yani aslında burada eşlikten dolayı dikkat ederseniz sinüs sinüse gitti. İsim değişmedi. Yani sinüs kosinüse dönmedi, başka bir şeye dönmedi. Kosinüs de kosinüse, sadece işaretlerde konuşmalar yapılacak. Şimdi bunun pratik yolunu anlatacağım. Bu eşliği unutmayın. Yani sebebini öğrenmek isteyenler, bilmek isteyenler bu eşlik, eşlikten faydalanacak. Yani şu an içini sarıya boyadığım bu üçgenle e, aynı şekilde bu üçgen eşler. Biri alfayı temsil ediyor, diğeri ise yüz seksen eksi alfa gittiğim için aşağıda alfa kaldığı için e, yine içinde alfa barındıran bir dik üçgen oluyor. Peki şimdi gelelim bunları genellemeye. Bunları nasıl genelleyeceğiz peki? Şurada anlatayım.
Şimdi biri size sinüs pi eksi alfa diye bir soru sorabilir. Sinüs yüzü sorabilir. Ne bileyim pi eksi x diyebilir. Pi eksi üç x diyebilir. Hiç önemli değil. Hareketimiz şu olacak. Önce şu açıyla konuşacağız. Sen hangi bölgedesin? Pi'den, bakın pi'den geriye giderseniz ikinci bölgede olursunuz. İkinci bölgede sinüs sen artı mısın? Cevabın bu olduğunu bilmeyelim şimdilik. Sinüs ikinci bölgede artı, bir önceki derste gördük. Pozitif. Pi ve iki pi asla isim değiştirmeyecek. Deminki eşlikten dolayı. Yani paydasında bir olanlar, videonun başında bahsettiğim paydasında iki olanlar aynı karakterde, paydasında bir olanlar aynı karakterde hareket edecek dememin sebebi bu. Buradaki o üçgenlerin eşliği. O zaman şunu soruyorum. İkinci bölgede şuna soru soruyorum. Sinüs sen nesin? Artı dedi. İsim değişmedi. Gene sinüs. Buradaki artık durumdaki alfa açısını aynen buraya alıyorum. Çünkü alfanın arkadaşı pi eksi alfaydı değil mi? O soldaki küçük eş üçgeni de alfa düşüyordu. Dolayısıyla burada az sonra göreceksiniz eksi de olsa artı da olsa bu açı neyse onu yazacağım. Peki şuna gelelim. Bak soruyu soruyorum. Pi eksi alfa kaçıncı bölgedesin düşünüyorum. Pi'den biraz geri gidersem ikinci bölgedeyim. Hocam açı büyük küçük pozitif umurumda değil. Ben harekete bakıyorum. Kaçıncı bölgeye doğru gidiyorum? İkinci bölge. yüz seksenden geriye doğru gidiyorum çünkü eksi var. İkinci bölgede şuna soru soruyorum. Kosinüs sen nesin? Ben eksiyim abi. Tamam. Pi ne yapmaz? İsim değiştirmez. Kossa gene kos kalır. Artık durumdaki açı her kimse onu yazar. Demek ki bundan sonra kosinüs pi eksi alfa yerine eksi kos alfa yazabilirmişim. Ama bu dediğim soruları sorun, ezberlemeyin. Tanjant zaten sinüs bölü kosinüs. Az önce bulduğun sinüste kosinüsü bulursan bulursun ama bunda da aynı soruyu soracağım. Böyle yapmayacağım ki bu doğru bir hamle. Tanjant bu kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede tanjant sen nesin? Eksiyim ben. Pi ne yapmaz? İsim değiştirmez. Tansa tan kalır. Sinse sin kalır. Doğru mu? O zaman açımız ne? Alfa. Demek ki bu arkadaş da buna eşitmiş. Aynı mantıkla kotanjantla kos bölü sin diye yazabilirsiniz ama öyle yapmayacağım. Kaçıncı bölgedeyim? İkinci bölgede. Kotanjant ikinci bölgede nesin? Eksi. Pi isim değiştirmez. Kotanjant açımız ne? Alfa. Mantık bu. Buradan bir sonuç çıkaracağız ama. Nasıl bir sonuç? Şöyle. Toplamları doksan derece olan iki açının birinin sinüsü, iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüydü. Birinin tanjantı diğerinin kotanjantı. Mesela ben sinüs yirmi yerine kos yetmiş diyebilirim değil mi? O da aslında burada e, az sonra konumuz olacak. Yani pi bölü iki ile üç pi bölü iki de neden öyle olduğunu da göstereceğiz. Birim çemberde dik üçgende göstermiştik ama şimdi yönlü açılardan da bakarak göstereceğiz. Peki yani mesela bize biri tanjant kırkı sorsa kotanjant elli diyebilirim. Toplamları doksan ise Pratik bir e, bilgidir. Ona benzer bir bilgi daha çıktı. Eğer ki iki açının toplamı yüz seksen derece ise, bakın şununla şunun toplamı yüz seksen, görüyor musunuz? Sadece ve sadece sinüsleri birbirine eşitmiş. Geri kalanlarda hep bir eksilik var. Tanjantında da eksilik var. İsimler değişmiyor. Kotanjantında da eksilik var. Bakın bunun çok anlamlı bir şey bir şeyini söyleyeceğim. Şimdi burada da sin yazıyor, burada da sin yazıyor. Niye? Çünkü pi isim değiştirmiyor. Peki neden sadece sinüs artı? Çünkü toplam yüz seksen derece olduğunda birinci ve ikinci bölgede sadece sinüs artıydı. Hatırlayın. Diğerleri burada artıyken burada eksi oluyordu. Dolayısıyla bu eksiliklerin bir sebebi de o, aklımızda tutmak için. Yani bu üçünde neden birbirinin eksilisi? Çünkü bir artısı diğeri eksi oluyor. Ama sinüs niye ikisi de artı? Çünkü iki bölgede de sinüs artı. Değil mi? Peki hocam isimler niye değişmedi? Çünkü pi paydası bir olanlar isim değiştirtmiyor. Şeklinde aklımıza tutabiliriz. Veya şöyle bir açı çizeriz alfa kadar. Şuradan da bir alfa alırız. Bir alfa, biri pi eksi alfa diye şu üçgenlerin eşliğinden sonucu getirebiliriz. Gelin biraz uygulama yapalım ve bunu iyice bir anlayalım. Şimdi aslında ben burada pratik olarak şunu söyleyebilirim. Hocam cos yüz otuz beş eksi cos kırk beş. Niye? Toplamları yüz seksen ise bir din eksilisiydi. Hayır, öyle yapmayacağım. Adım adım gideceğim. yüz otuz beş kaçıncı bölgedesin? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs sana sorusu. Bak çıkan cevabı soru sormuyorum. Buna soru soruyorum. Çünkü buradan geliyorum zaten. Kosinüs ikinci bölgede eksi. Değil mi? Aslında şöyle yapsak daha güzel olur. Diyelim ki kosinüs yüz otuz beş gördüğüm yere yüz seksen eksi kırk beşi yazalım. Hani formatımızı pi eksi alfaya çevirelim. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Kosinüs ikinci bölgede eksi. İsim değişmedi. Gene kos, açımız kırk beş. Dik üçgenden kos kırk beşi bulabilirsiniz. Daha önceki derslerde konuştuk. Cevap bu. Şimdi bakın tanjant yüz elli, yüz seksen eksi otuz, doğru mu? Soruyorum şimdi. Kaçıncı bölgedesin? İkinci bölgede. Tanjant orada ne? Eksi. İsim değişmedi. Pi çünkü bu. Yine tanjant açımız ne? otuz. Dik üçgenden bunu da çizip gösterebiliriz. Neydi? Dik üçgeni çizelim. otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki, burası kök üç. Tanjant bir bölü kök üç. Yani eksi bir bölü kök üç. Payı paydayı isterseniz kök üçle çarpabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Şimdi gelelim kosinüs yüz elliye. Kosinüs yüz elli gel sen şuraya. Kosinüs yüz seksen eksi otuz gördünüz. Kaçıncı bölge? iki. yüz seksenden otuz derece e, gelmişsiniz sonuçta. Değil mi? Yani hareket hangi bölgeye gidiyor? Burası mesela yüz bile olsa aynı şeyi yapacağım. yüz bile olsa. Hocam olur mu? Birinci bölgede. Hayır. Burada eksili hareket nereye? Yani yüz seksen derecenin biraz gerisi hareket hangi bölgeye? İkinci bölgeye. Kosinüs orada nesin? Eksiyim ben. İsim değişmedi. Gene kos, artık durumdaki açı otuz. Demek ki eksi kos otuz oldu. O da zaten dik üçgenden eksi komşu bölü hipotenüsten bulunur. Aynı mantıkla kotanjant yüz yirmiyi de inceleyelim. Nedir o? Kotanjant yani yüz yirmi dik üçgen içine sığmayan bir açı. Aslında bugünkü derdimiz o. Dik üçgenin içine sığdıramadığımız açıların, ki sığmayabilirler.
Birim çemberde her açının bir tanjantı, bir kotanjantı, sinüsü, kosinüsü var. Tabi bazıları tanımsız olabilir. Tanjantlardan bazıları ya var yani. Onu birinci bölgeye atmaya çalışıyoruz. yüz seksen eksi altmış yüz yirmi yapar değil mi? Görüyorsunuz. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. Kotanjant orada eksi. İsim değişmeydi. Kot altmış oldu. altmış derece burada kotanjantı komşu bölü hipotenüs, yani eksi bir bölü kök üç değil mi? Buradan doğru cevaba ulaştık. Peki. Şimdi gelelim alttaki soruya. Artık amacımız belli. Ne yapmaya çalışıyoruz? İkinci bölgedeki açıları, açıların birinci bölgedeki akrabalarını bulup dik üçgenle uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz. Bir nevi öyle aslında. Şimdi beş pi açısı çok büyük bir açı. Geçen derslerimizde gördük. İstediğim kadar iki pi çıkarırım. iki pi çıkardım, üç pi gene çok büyük. Çünkü ikiden büyük. iki pi tam tur demek. Bir daha iki pi çıkardım. Yani buradan dört pi çıkardım. Ne olur burası pi'ye dönüşür. Demek ki burası pi. Başka var mı öyle bir sorun yok. Şimdi konuşalım seninle. Kosinüs pi eksi x. Pi tam sınır şurada. Eksi dediğine göre hareket kaçıncı bölge? İkinci bölgeye gidiyor. İkinci bölgede kosinüs eksidir. İşareti negatiftir. Pi'den dolayı paydası bir olan pi bölü bir ile pi iki pi bölü bir isim değiştirmeyecek. Buradaki isim neyse o. Ama paydası iki olan pi bölü iki ile üç pi bölü iki kosu sin yapacak. Sini kos yapacak. Tanı kot yapacak. Kotu tan yapacak. Niye? Onu da birim çember üzerinde göstereceğim. İsim değişmedi. Kossa kos. Artık durumdaki açı x. Arada çarpı var. Çarpı koydum. Tan x ne demek? Sin x bölü cos x. Ne yaptınız hocam? Tan x'in ismini yazdım. Artı. Kaçıncı bölgedesin? İkinci bölgedeyim. İkinci bölgede sinüs artı. Değil mi? Burada artı. E, önünde de artı var zaten. Sorun yok. Peki isim değişir mi? Hayır. Gene sinüs. Artık durumdaki açı x. Burası eksi de olsa artı da olsa o hareketi sağlayan açı kimse onu buraya koyuyor. Koslar gitti. Ne kaldı? Eksi sin x kaldı. Bir de artı sin x var. Ne oldu cevabım? Sıfır çıktı. Fark ettiniz mi ne oldu? Evet, olayımız bu aslında. Yani yapmaya çalıştığımız şey büyük açıları birinci bölgedeki akrabaları sayesinde bir şekilde daha pratik e, bulmaya çalışıyoruz. Şimdi gelin hemen diğer sorumuza geçelim. Bayağı bir soru çözeceğiz bununla ilgili, merak etmeyin. Şöyle yaparsam gözüküyor. Mesela tanjant on beşi vermiş. Dik üçgen çizip şöyle yapabilirsin. Bu kötü bir yöntem değil ha. Hocam burası on beş olsun. Bunun altında bir var. Tanjant karşıda m, burada bir. O zaman burası bir artı m kare. Hani böyle bir şey yapmanda bir mahsur yok. Tanjant karşı bölü komşu. Bu hareket güzel bir harekettir. Ama ihtiyaç kalmayabilir. Kalabilir. Yani bu dik üçgenden kalkıp e, kosinüsü de bulman gerekebilir. O zaman komşu bölü hipotenüsten diyecektin. Ama kot demiş muhtemelen. Yani arkadaşı tan kot, biri işte A bölü B ise diğeri B bölü A. O yüzden rahat bulacağız. Neyse yüz altmış beş gel bakayım buraya. Evet, kotanjant yüz seksen eksi on beş değil mi?
Niye? Burası yüz altmış beş yapıyor. Kardeşim sen kaçıncı bölgedesin sen? Yani yüz seksenden geriye doğru gidilirse bunun cins, yani şeyine bakmayın. Ne derler? Niceliğine bakmayın. Değil mi? Nitelik önemli. Ne tarafa doğru götürüyorsun? İkinci bölgeye doğru götürüyor. E o zaman ikinci bölgede kotanjant eksi kardeşim. İsim değişmez. Pi ve iki pi'de isim değişmeyecek. Hatırlayın özdeş eş üçgenlerden. Ne oldu? Kotanjant açımız ne? Neyse onu buraya yazıyorum. Zaten neyse onu buraya yazdığım için niceliği önemli değil. Ya çok büyük bir açı da olabilir. Negatif de önemli değil. Harekete bakacaksın. Çünkü o açı buraya gelecek. Büyükse bir hareket daha yapacağız. Göstereceğim örnek üstünde. Şimdi eksi kotanjant on beş. Tan on beş M ise kot on beş zaten bir bölü M'dir. Tersi değil mi? Zaten üçgenden de gözüküyor. Neydi kotanjant? Komşu bölü karşı. Buradan cevabımızın bu olduğunu anlıyoruz. Geçelim dördüncü sorumuza. Bu tip sorular çokça karşınıza gelebilir. iki A eksi B doksan derece ise ki buradan hiçbir şey çıkaramayız. Fakat sinüsün içinde dört A eksi üç B önemli bir ipucu. Çünkü dört A eksi üç B harekete bakın şimdi. dört A eksi üç B'yi dört A eksi iki B eksi B diye yazsam. Hocam durduk yere böyle bir şey niye yapıyorsun? Çünkü burası buranın iki katı işte görmek. Bunun iki katı. Bakın şu taraf. Hocam soruya zarar vermedim mi? Yok. Şunların toplamı yine eksi üç B. Sorun yok. Burası ne oldu ki hocam? Şunun yani şunun iki katı oldu. Bak bunun iki katını alırsan ne oluyor? dört A eksi iki B. Burası işte. Yani şunun iki katı. Pi bölü ikinin iki katını alırsanız pi. Demek ki burası pi'ymiş. Yanında ne kaldı? Bunu kullanmadım. Eksi b. Şurası pi çıktı. Burası eksi b. Önde de sinüs var. Bir dakika harekete bakın. Kaçıncı bölgeye yolculuk? Pi'den geriye ikinci bölgede sinüs sen nesin orada? Artıyım. İsim değişmedi. Gene sin. Artık durumda duran sağdaki açı buraya geldi. Cevap neymiş? Artı sin B'ymiş. Anlaşıldı mı? Şimdi geçelim beşinci sorumuza. Bir A B C üçgeni. Bir kere trigonometride A B C üçgeni duyduysanız açılar her kimse hiç üşenmeden ve beklemeden toplamlarının yüz seksen derece değil mi? Yani pi olduğunu bilelim. Öyle değil midir? Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Tamam. Şimdi soruyorum sin A, sen zaten bir tane açının sinüsüsün. Sana bir şey yapamam. B artı C gördüğüm yere ne yapabilirim bunu diğer tarafa atarsam? B artı C gördüğüm yere yüz seksen eksi A yazabilirim değil mi? Yazarım. O zaman burası sinüs yüz seksen eksi A oldu. Peki burası ne? E, üçünün toplamı zaten yüz seksen. Direkt yüz seksen derece yazıyorum. Tamam. Şimdi bu sin A, ona bir şey yapamam. Eksi. Hareket nereye? Bak hareket başladı. Pi'den geriye, yüz seksenden geriye. İkinci bölgede sinüs artı. Ama önünde eksi var. O zaman eksi oldu. İsim değişmedi sinüs. Artık durumdaki sağdaki açı A.
Eksi cos yüz seksen. Bir dakika, onu da biliyoruz. Nereden biliyoruz? Yatay bizim kosinüs eksenimiz yüz seksen burada. Bir birim sola gittik. Bunun cevabı eksi bir. Hatırlayın, özel açıların trigonometrik oranlarında sinüsse e, dikey bir çizgi, kosinüsse yatay. Nerede değiyorlarsa veya değmiyorlarsa sıfır, sağda değiyorsa, yukarıda değiyorsa bir, sol ve aşağıda değiyorsa eksi bir, yüz seksen, doksan, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derecenin trigonometrik oranlarını bulurken bunları yapmıştık. Kosinüs yüz seksen eksi bir. Önde de eksi var, al sana artı bir. Bunlar gitti, cevap ne? Artı bir oldu. Peki. Şimdi devam edelim. Kaçıncı sorudayız? Bir alttaki soruya geçtik. Bir üçgen sorumuz var. Bakın yine benzer bir soru. Şimdi A B eşit. Bakın bu kenar bu kenara eşit diyor. Öyle demiş. Teta beta var. Bir dakika, bu buna eşitse bu teta ise kardeşim bu da teta. İkizkenar üçgenin taban açıları eşit. Bakın ne oldu? Toplamları yüz seksen. Toplamları yüz seksen olan iki açının neydi? Sinüsleri birbirinin aynısıydı. Birinin kosinüsü diğerinin kosinüsünün eksilisiydi. İsimler değişmiyordu. Ama birinci ve ikinci bölgede sadece sinüs artı olduğu için bir tek orada artılar geliyordu. Birinin tanjantı diğerinin tanjantının eksilisiydi. Birinin kotanjantı diğerinin kotanjantının eksilisiydi. Şimdi bu bilgileri kullanmaya çalışalım. Gel bakalım. Sen diğer tarafa git. Sin teta eşit sin beta. Evet doğru. Bir doğru. Cos teta diğer tarafa git, birbirinin eksilisi. Doğru. Sen oraya git, birbirinin aynısı değil. Değil çünkü eksilisiydi bu da. Üçüncü öncül yanlış oluyor. Diğer tarafa attığınızda direkt eşit gözüküyor. Yanlış. Doğru cevap bir ve iki oldu. Bakın o pratik işte böyle sorularda işimize yarayacak. Veya, veya şöyle basit bir örnek söyleyeyim. Tabii bunu başka bir yoldan da çözeyim uzun uzun. Şimdi mesela şu açıyı vermiş teta. Burası dik, burası üç, dört, beş üçgeni olsun. Şimdi diyor ki sinüs teta kaçtır? Arkadaş bak bak bak. Siz ikinizin toplamı yüz seksen ise senin sinüsünle bunun sinüsü aynı. Toplamı yüz seksen ise sinüs aynı. Senin sinüsüne bakacağım. dört bölü beş. Anladın mı meseleyi? Cos teta bir dakika. Senin sinüsün geniş olan sensin. Yanında duran dar açının kosinüsünün eksilisi olacak. Eğer senin kosinüsün merak ediliyorsa yanındakinin kosinüsüne bak. Kosinüs üç bölü beş, önüne eksi koy. Anladın mı ne demek istediğimi? Geniş olan dar olanın eksilisi oluyor. Mesele bu. Bir diğerinin eksilisi demek de doğru bir cümle ama pozitif olan dar olanın oranları oluyor. Peki hocam ben şimdi o dediğiniz bu pratiği hatırlamadım. Bu sonucu hatırlamadım. Sınavda da heyecandan gelmedi aklıma hocam, ne yapayım yani? Peki o zaman şöyle yapalım. Şu anda bu teta buraya geldi mi ikizkenar? Ne oldu? Teta artı beta kaç? yüz seksen derece. Dur şimdi birinci öncülü inceliyorum. Biri ben göstereyim, diğerlerini sen yap. Şimdi sinüs teta eşit midir sinüs beta'ya? Şimdi sinüs teta burada yalnız kalsın. Eşit midir? Beta gördüğüm yere ne yazabilirim? Beta gördüğüm yere ne yazabilirim? Beta'yı yalnız bırak. yüz seksen eksi teta. Bakalım eşit mi? Kaçıncı bölgedesin kardeşim? Hareket nereye? İkinci bölge, sinüs orada pozitif. İsim değişmedi. Sin açımız teta. Evet doğruymuş deyip kendin de bulabilirsin.
Hadi ikinciyi de göstereyim. Cos theta eşit mi? Bunu diğer tarafa at. Eksi cos beta'ya. Burada beta gördüğüm yere ne yazacağım gene? yüz seksen eksi theta. Hadi sor sorularını bakayım ne olacak? Kaçıncı bölgeye hareket? İkinci bölgeye. Kosinüs orada ne? Eksi. Önünde de eksi var. Artı oldu bak. Değil mi? E isim değişmedi. Gene kosinüs artı açımız theta. Evet. Bunlar birbirine eşitmiş. Yani bu ifade bu ifade eşitmiş. Çünkü bu ifadeyle uğraştığımda sonuç yine kendisi geldi. Bu da doğruymuş. Üçüncü de olmayacağını siz gösterin artık. Ama ben yerinizde olsam toplamlarının doksan olduğundaki pratik gibi toplamlarının yüz seksen derece olduğunu da aklınızda tutun. Yani hayal edin, toplamları yüz seksen ise isim değişmez. Sin sindir. Birinci ve ikinci bölgede sinüs artı, demek ki aynılar. E, toplamları yüz seksen ise kosinüsler yine yüz seksen isim değiştirmez. Kos kostur. Ama kos birinci bölgede artı ikinci bölgede eksi, biri diğerinin eksisi oluyor işte. Böyle düşünerek bulabilirsiniz. Ee, tavsiyem bu yöndedir ama illa bunları uygulamak istiyorsanız kullanın yani. Nasıl uygun görüyorsanız. Pekala. Şimdi geldik yedi numaralı soruya. Bakalım orada ne soruyor? Ne diyor? Aşağıda otuz iki santimetre uzunluğunda bir tel verilmiştir. Bu arada A C ile B C'nin de eşit olduğunu söylüyor. B C üssü. Yani bu parçalar bu, buna eşit. Peki ne oluyor? Şuradan itibaren bakın şu harekete dikkat. Şuradan itibaren içe doğru kıvrılıyor. Şuradan dolayı da şuradan itibaren de içeri doğru kıvrılarak bir ikizkenar üçgen oluşturuluyor. Burada C ile C üssü birleşip şurada C gibi bir nokta olsun. Önemli C iki üssü veya orada buluşuyorlar. Bak burada bir üçgen yaptı. Bunu aldı bu tarafa. Bunu aldı bu tarafa. Tabii biraz uzunca çizdim ben. Bunların eşit olduğunda soru söylemiştim. Tamam. E buna göre oluşan üçgenin eşit olan her bir dış açısı, yani bu iç açılar eşit olduğuna göre bu dış açıya ben mesela teta desem öyle demiş. E, o zaman bu da teta. E ne oldu? A B on iki demişti. Burası on iki idi. Güzel. Tüm uzunluk otuz iki idi. Geriye yirmi kaldı. Demek ki bunlar on on eşittiler ya. Şimdi sorulan şey tanjant teta. Bunun tanjantını bulacağıma şununkini bulurum, önüne eksi koyarım. Bak aynı şey yine geldi. Toplamları yüz seksen. Kullan bunu. Bunun tanjantını bulacağım. Vur dikmeni ikizkenar üçgende dikme tabanı ikiye böler. altı altı. Allah'ım altı sekiz on çıktı. Burası sekiz. Sen senin tanjantını söyle bana. sekiz karşı bölü komşu sekiz bölü altı yani dört bölü üç. Senin tanjantında eksilisi olacak deyip bitiriyorum. Anlaştık? Toplamları yüz seksen derece olduğunda yapılacak hareketimiz budur. Bakın alttaki soruda biraz daha iyi anlayacağız. Şimdi dikkat edin. Ne diyor? Tanjant beta'yı soruyor. Senin tanjantına bakacağıma senin tanjantına bakarım. Önüne eksi koyarım. Keşke şu açının tanjantını bilsem. Çünkü isimler değişmiyordu, birbirine eksisiydi.
Bakın alfa sinüsü kaç? sıfır altı. Senin sinüsün neyse senin de sinüsün aynı. Toplamları yüz seksen derece olan açıların sinüsleri aynı. sıfır nokta altı ne demek? altı bölü on, üç bölü beş demek. Senin sinüsün de bununkiyle aynı. Yani üç bölü beştir. üç K'ya beş K. Burası ne oldu? dört oldu. Buradan aldım bilgiyi. Bu tamam mı? Sinüsler aynıydı çünkü. Şimdi senin tanjantını bulacağım. İsteneninkini eksi koyacağım. Çünkü bu geniş açı. İki iç açının toplamı dış ya, doksandan büyük oldu zaten görülüyor. Senin tanjantına bakacağım. dört bölü üç. dört bölü üç. O zaman seninki eksi dört bölü üç. Bu kadar. Anlaştık mı? Bu hareketlere dikkat edelim. Geçelim alttaki soruya biraz daha oturtabilmek adına. on bir pi çok büyük açı. iki, dört, altı, sekiz, on pi çıkardım. Burası pi oldu. üç pi çok, iki pi çıkardım, pi oldu. Bunları biliyorsunuz. Hareket nereye? İkinci bölgeye. Sinüs orada artı. İsim değişmedi. Sinüs açımız alfa. Çarpı kosinüs ikinci bölgede. Hareket nereye? İkinci bölgeye. Pi'den geriye gidiyorum. Kosinüs orada eksi. Aman çarpma var, dikkat edin. Burayı böyle parantez almadan eksi koyanlar çıkarma gibi görebilir. Asıl işlem çarpma. Peki isim değişmedi. Cos alfa. Güzel. Böyle aşağıda sin alfa çarpı cos alfa. Güle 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 ne kaldı elimde? Kala kala bir eksi bir kaldı. Şimdi pi artı alfaya geçeceğiz ama bir sonraki videoda geçelim. Bir mola vereceğiz. Az sonra diğer videoda gelecek. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.